Evet halacığım, evet çıktı vallahi çok iyi geçmiş. Evet gayet iyi, güzel geçmiş ameliyat. Doktor da yarın sabah odaya alırız dedi. Halacığım Şükran teyzem arıyor, ben seni arayacağım tamam mı? Öpüyorum. Bay bay. Teyzeciğim evet çok güzel geçti ameliyat. Evet. Halit amca vallahi Allah sizden razı olsun. Ne çok seveni varmış benim babamın ya. Ne oluyor ya? Halit amca arayacağım. Hastane burası yavaş.
Şimdi bayanlar tabii yani malum. Telefonla konuşurken dünyayı unutuyorsunuz ama o hastane dediğin yerin yolunu kapatıyorsun bayan bak.
Bayan kadar taş düşsün başına. Ben senin gibi hırbaya nereden denk geldim ya?
Bak medeni ol biraz. İnsan için şuraya bank yapmışlar. Telefonla konuşacaksan oturursun konuşursun.
Medeniyeti senden mi öğreneceğim ben? Allah Allah.
Allah'a şükür ki sana ehliyet vermemişler. Yaya halinle trafiği soktuğun hale bak. Kardeşim basma sen de kornaya. Bak hastane burası. Medeni olun 2 dakika. Başlayacağım bayınla da bayınla da ha. Bu ne be?
Salaksın Ayşen salaksın. Nasıl inandın o yalancının adinin sözlerine nasıl ya? Kurbağaymış da prensmiş de üstelik daha öpmemişim bile. Terbiyesiz. Terbiyesiz herif.
Ay yok benim yine alerjim azdı ya. Bak bakayım Şuayip iyi mi değil mi şuna. Heh. Ne oldu?
Ben buna nasıl uyanamadım? Kavun seçme aplikasyonu. Hiçbir yerde yok.
Sen ne saçmalıyorsun Şuayip? Eğer koku alamıyorsan bu kavunu alacaksın, dibine böyle vuracaksın. Tok ses geliyorsa, burası da yumuşaksa içi tatlıdır, olgunlaşmıştır. Tamam söyle.
Hı, biz alalım o zaman onu. Ne kadar o?
10 lira vereceksin.
Al, teşekkürler.
Bütün dünyayı telefonun içine sokuşturdunuz, bari kavunu rahat bırakın.
Tamam abla sıkıntı yok bende.
Meral abla kolay gelsin.
Hadi güle güle.
Yürü hayatım. Gelmişler gelmişler, sıcak sıcak basıyor.
Balım çok güzel bir aplikasyon fikri buldum.
Ay hadi.
<laughs> Bugün Ergin'le buluşayım da melek yatırımcı bulmak için.
İyi meleği çok oldu. Kız.
Efendim abla.
Aykut nerede Allah aşkına? Bak annemin taze sıkım zeytinyağlarını göndermemiş. Taze taze Aykut sıkacak söyleyeyim ben.
Hazır hazır getireyim.
Sonra annem bana carlıyor ya.
Şuayip. Ne oldu bu bizim ben berberim.com?
Com değil ve com. Alınmış o. Ama ben de yani merak etme.
Son
Balım,
Ha.
parçamız 1951 Alman masası.
ben geç kalıyorum. Otobüsü kaçırmayayım. Al şunları. Ay biraz ağır oldu ama.
Sakin kendisi mekan, yürüyüşü zaman,
Ay önemli değil.
Hadi.
ayağı insanla
Ay aklın bal olsun
Hoşça bay bay.
Ahmet Hamdi Tanpınar.
aşkım.
Ez cümle zamanda, mekanda, insanla mevcut deyip 50 liradan mezata koyuyorum. Var mı arttıran?
80 lira.
80 verdiler, var mı?
150 veriyorum.
150 lira verdiler, var mı arttıran? 150 verdiler. 150. 250. 250 verdiler, var mı arttıran? 250 gidiyor. 250'ye satıyorum. Var mı yok mu arttıran? 250. 250'ye sattım. 250'ye sizindir. Zamanınızın kıymetini bilin. İlgilen oğlum.
Buyurun.
Hadi hayırlı olsun. Zamanın kıymetini bilin.
Aa. Ne oldu dayı? Ne saklıyorsun sen öyle? Ha? Ne var orada?
Serçenin ilk kaseti.
Ya dayı sen bunu nereden buldun?
Kızım bazen ben buluyorum ama bazen de onlar kendisi beni buluyor. Bu ikincisi.
Bak ben bunu kullanmam, çerçevetirim, böyle saklarım biliyor musun? Ay teşekkür ederim ya dayım benim. Ya ben de alışverişe çıkmıştım, bir şeyin eksik mi diye sorayım dedim.
Yok kızım ihtiyacım falan. Sağlık, huzur, afiyet, başka bir şey istemiyorum. Onlar da parayla alınmıyor şükür. Bak 20 yıllık komşum. Dükkanı boşaltıyor.
Duydum biliyorum.
Vedaları da hiç sevmem ama. Hadi gel bir hoşça kal diyelim.
Diyelim.
Ya gerçek aşksan?